Rifat Serdaroğlu, Bana dostunu söyle. Askeri helikopterin düşmesi sonucu 11 askerimizi kaybettik. Acımız çok büyük. Türk milletinin başı sağ olsun. İnşallah alması gerekenler ders alır da bir daha böyle bir acı yaşamayız. Fethullah Gülen, dostlukları çok eskiye dayanır. O, siyasetin basamaklarını tırmandıkça FETÖ'yle daha yakınlaştılar. Bu dostluk 11 sene ülke yönetimine ortak olmaya, oradan da Türk devletinin kozmik odasına kadar uzandı. Paylaşımda anlaşmazlık çıkınca dostluğa şimdilik ara verdiler. Müşterek patronları olan Kovboy yeni bir emir verinceye kadar. Abdülbaki Erol, Nakşi Menzil Tarikatı'nın lideri. Sessiz ve akıllı bir dost, kendisine verilene razı olup adım adım ilerleyen biri. Kadınlar bu kişinin yemek artıklarını yer. Sağlık Bakanlığı'nda çok etkindir. Şimdi İçişleri Bakanlığı'nda örgütleniyor. Abdullah Öcalan, her seçim öncesi AKP önderliği Öcalan'dan PKK'nın ateş kesmesini ister. Öcalan bu talebi yerine getirir. Seçimi AKP kazanınca PKK'ya yine öldürme talimatı verilir. Çözüm süreci denen ihanet sürecini Türk milletine beraberce yaşattılar. Binlerce gencin daha ölümüne sebep oldular. Dostluk şu an dondurulmuş halde. Önümüzdeki seçimde HDP'nin oyuna ihtiyaç duyulursa dostluk yeniden alevlenir. Osman Öcalan, Interpol tarafından arandığı ve çok sayıda Türk askerinin katili olmasına rağmen dostunu kırmayıp TRT ekranlarına çıkıp AKP'ye oy isteyen gerçek dost. Muhammed Mursi, İhvan-ı Müslim'in eski lideri, eski Mısır Cumhurbaşkanı. Bu dostluk uğruna Mısır gibi önemli bir ülkenin dostluğunu kaybettik. Mursi hapiste öldü. Şimdi Mısır'a yanaşmaya çalışıyoruz. Mesut Barzani, PKK hamisi Barzani'nin dedesi Halid-i Nakşi tarikatının lideri ve onun halifesidir. Dostlukları çok eskidir. Bu yüzden AKP kongresinde onur konuğu olarak ödüllendirilmiş ve Türkiye seninle gurur duyuyor sloganıyla alkışlanmıştır. Dostluk, Erbil'deki sıra gecesi eğlenceleriyle pekişmiş, Kürt devletinin ilk parçasının kurulmasına sebep olmuştur. Barzani, ABD ile birlikte dostunun desteğiyle Suriye'de Kürt devletinin ikinci parçasını da kurdurdu. Şivan Perver, Türk devleti terörist devlettir diyen bu kişi de Halid-i Nakşi'dir. Diyarbakır meydanında Megri Megri diye şarkı söylerken dostlarını ağlatmakla ünlüdür. Halit Meşal, Hamas örgütünün lideridir. Türkiye'ye gelir, kendisine bavulla para verilir. Filistin için her şeyi yaptığını söyleyen dostu yıllardır Gazze'ye giremiyor. Bu dost da AKP Kongresi'nin onur konuğu oldu.
Gülbettin Hikmetyar, El-Kaide terör örgütünün önderlerindendir. Dostlarını dizinin dibine oturtmasıyla tanınır. Dünyanın her yerinde kafa kesen, insanları katleden terör örgütleri El-Kaide'den türemiştir. Yasin El-Kadı, bir dönem teröre destek verdiği için mal varlığı dondurulan biri. Türkiye'ye kayıtsız pasaportsuz girebilen, dostuyla ortak yatırım yapabilen biri. Katar Şeyhi, dost dediğiniz böyle olur. Biri diğerinin servetini korur, onun adına yatırım yapar, diğeri ise ülkesinin askeriyle dostunu korur. Bu kişiyle Türk milletinin dostluğu daha uzun bir süre devam edecektir. Onun burada malları, bizim orada paralarımız var. Hesap karışık yani. Reza Zarrab, bakanları rüşvetle maymuna çeviren piç. Türkiye'nin dış ticaret açığının %15'ini tek başına karşıladığını söyleyen alçak. AKP'li bakanlar tarafından ödüllendirilip plaket verilen sapık. AKP Genel Başkanı'nın hayırsever, vatansever kahramanı. Sizler böyle dostları olan birinden demokrasi, özgürlük, hukuk devleti, laik cumhuriyet, anayasaya sadakat, çağdaşlık ve yatırım üretim bekler misiniz? Ne demiş atalarımız? Bana dostunu söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Rifat Serdaroğlu.